Nemrut'tayız. Batı terasını gördük. Şimdi doğu terasına doğru gidiyoruz arkadaşlar. Hep görmeyi planladığım bir noktaydı. Orada dağın tepesine heykelleri dikmişler. Bunları niye dikmişler? Adamlar gelin beni ziyaret edin. Gelirken de e, küçük çakıl taşları alıp üzerime atın diye Nemrut Efendi veya burayı yaptıran şu taşlardan bahsetmiş. Bu çakıllar hep insan eliyle toplanıp getirilmiş çakıllar. Doğal yapısı değil arkadaşlar buranın. Ve bir gün burayı bir Alman subay bulmuş. E, keşfetmiş daha doğrusu. Daha önce insanlar, e, köylüler buraları biliyorlarmış ama e, işin farkında değillermiş. Mısırlı İbrahim Paşa Anadolu'ya sefer yapmaya kalkınca e, Padişah Efendimiz, Sultanımız bir Alman subay getirtiyor ve buna karşı nasıl tepki verebiliriz, nasıl önünü keseriz diye e, soruyor. O da araştırma yapıyor Torosların oralarda filan. Çünkü Mısır üzerinden böyle Suriye üzerinden gelecek. Orada diyorlar ki e, demek ki o soruyor ediyor bir şeyler. Böyle bir yer var. Haydi eşeğe biniyor, geliyor adam o zaman buraya. Ve ondan sonra diyor ki Asurluların medeniyetini buldum. Gidiyor Almanya'ya. Fakat Asurlular değilmiş arkadaşlar bura. Ee, şimdi Nemrut olduğu tahmin ediliyor. O da kesin değil ama sonuçta sonuçta <laughs> iki bin beş yüz yıllık e,
Maske verebilirim soğuk hava şey yapmayın diye. Olmuyor mu?
şey, heykeller burada sağ ve salim durmuş. Niye durmuş? Çünkü tepenin doruğunda olduğu için insanlar ulaşamamış. Hristiyanlar da e, Müslümanlar da heykelleri kırmaya, parçalamaya bir meraklıymış, tamam mı? Bunlar yani e, dinler e, Hristiyanlıktan önce yapılmış bu. Yoksa onlar bir kere yaptırmazlar. İlk üç yüz yıl, dört yüz yıl aynı Müslümanlarda olduğu gibi Hazreti İsa'nın resmini yapmak filan yasakmış. Sonra beşinci yüzyıla doğru e, resim yapma izni çıkmış Hristiyanlarda. Müslümanlarda daha yok biliyorsunuz.
Biz acilde görüşürüz. Buluşuruz.
Efendim, bunları anlattıktan sonra ha, e, yukarıda ulaşılmadığı için, görünmediği, bilinmediği için bu heykeller sağ ve sağlıklı kalmış. Bugün de artık tarih bilinci, arkeoloji bilinci var hamdolsun. Buralara yollar yapılmış ve insanlar çıkıyorlar. Hem bölge insanına katkı, turizm, hem Tarihe meraklı olan insanlar gelip görüyorlar. Size de tavsiye ederim. Eğer görmediyseniz zahmet edin, biraz da masraf edin, gelin görün. Çünkü sağlıklıysanız tabii, çünkü o da gerekli. Okey. Şimdi biz e, Nisan'ın yirmi beşinde burada karlar üzerinde yürüyoruz. Karları da böylece gösteriyorum size.
Ama hayır.